İyi akşamlar. İyi akşamlar. Evet, e, maç öncesi yayıncıya söylediğim ilk şey Ümraniye'nin e, gerçekten çok iyi bir takım oldu. Topladığı puanla e, orantısız bir futbol oynadı. Çok şanssız maçların oldu. E, bunu hep altını çizmiştim ligin son sırasında ama oyun olarak, e, strateji olarak iyi bir takım. Oyuncu kalitesi de e, özellikle ligde e, bu anlamda, ofansif anlamda işler yapan bir takım. Defansif anlamdaki sorunları da bugün maç içerisinde e, biz de net bir şekilde ortaya çıkarttık. Çok fazla gol pozisyonuna girdik. Belki ofansif olarak çok iyi işler yaptık ama ilk yarının genelinde baktığımızda e, rakibimizin her kalemize geldiği pozisyon, hani top e, net bir pozisyon oldu. Burada dört tane net pozisyon rakibimize verdik. Bu bizim gibi takım için e, gerçekten, e, yani benim için tabii ki bu ilk yarı bir hayal kırıklığı defansif anlamda. Ofansif anlamda ne kadar iyiysek, ne kadar yarattıysak savunmada da o kadar hatalar yaptık ve e, bugün bize yakışmayan, defansif anlamda bize yakışmayan bir ilk yarı oynadık. E, rakibimiz daha fazla gol atabilirdi. Biz tabii ki daha fazla gol atabilirdik. Daha fazla sayıların olduğu bir ilk yarı ortaya çıkabilirdi. E, bunun tabii ki bundan sonraki maçlar için düzeltmemiz gereken ilk başta bu. İkinci yarıya bakarsak e, bu anlamda rakibimize pozisyon vermeden bir ikinci yarı bitirdik. Yine net girdiğimiz pozisyonlar iki ikiyi bulduk. Daha sonra üç ikiyi bulduk. Top bizde kaldı devamında ve e, maçı üç iki önde bitirdik. Kazandığımız için sevinçliyiz ama dediğim gibi bugünden de çok fazla ders alacağımız şey bizim için ortaya çıktı. Yani devre arası tabii ki bir yandan rakibin maçtan önce de tabii ki rakiple ilgili analizimizde hep bunu gösterdik. Geçişleri iyi yapan, defans arkasına iki kanattan net bir şekilde sarkan bir takım. İlk yarıda bununla ilgili sıkıntılar yaşadık. Yani devre arasında tabii ki ilk söylediğim bir sakin olmak, bir kendimize güvenmek, kalitemizi ortaya koyduğumuzda e, maçın e, kazanan takım biz olacağımızı ve bu maçı kazanacağımızı oyuncularıma özellikle söylemek istedim ama defansif anlamda da biraz daha e, geçişlerdeki e, organizasyonlara dikkat etmemiz gerektiğinin altını çizdik. E, tabii ki e, Leo Dubois e, ikinci yarı e, defansa geçince biraz daha tabii ki Leo daha dengeli oynayan bir oyuncu. İlk yarı özellikle e, Emre ile hücum anlamında orada ürettik ama e, savunma geçişlerinde kendi sol kanatımızdan e, sorunlar yaşadık. Bunu aslında Emre özelinde yaşamadık. Takım savunması ve Orada bütün savunmayı orta sahaya da bunun içine katmak gerekiyor. Yani takım olarak bu hataları yaptık, pozisyonları verdik. Ama ikinci yarı daha dengeliydik, daha doğru oynadık. Rakip de on kişi kaldıktan sonra üçüncü golü bulduk. Kaan'la ilgili, Kaan tabii ki önemli bir oyuncu, milli oyuncu. Kaan'ı kısa vade için almadık. Uzun yıllar Galatasaray'a hizmet etsin diye aldık. Bu sene içerisinde tabii ki Kaan'ı farklı pozisyonlarda değerlendirebiliriz ama ilk düşüncemiz onun için stoper mevki. Stoper mevkinde tabii ki ilk düşüncemiz onu orada kullanmak. Onun dışında farklı bir yerde bir ihtiyaç oldu mu bunları oynayabilen oyuncu ama Kaan'ı özellikle stoper mevkinde kullanmak için aldık. Evet, şöyle tabii ki birincisi çok erken oyuncu değiştirmeye, yani çok net bir şey olmadıktan sonra ilk yarının devre arasını beklemeyi düşünen bir teknik adamım. Onu altını çizeyim. Burada tabii ki yabancı değişiminde, Türk yabancı değişiminde tabii ki iki oyuncu değiştirmeniz gerekiyor. Bu da tabii ki ilk yarı için maçın yirmi yirmi beşinci dakikası veya otuzuncu dakikası, bu da çok yapılabilecek bir şey değil ama dediğim gibi burada bugün hiç oyuncu değişikliği aklımdan geçmedi. Devre arasını bekleyip devre arası hamle yapmayı düşündük. Zaten kulübede de bunu konuştuk, ekibimle birlikte paylaştık. Ama demin de söylediğim gibi yani ben tek ilk yarıda verdiğimiz pozisyonları Emre üzerinden değerlendirmek istemiyorum. Takım savunmasında biz çok büyük hatalar yaptık. Yani burada stoperlerimiz de yanlış kararlar verdi. Beklerimiz de aynı şekilde, yani iki bekimizin de bazen verdiğimiz pozisyonlar içerisinde yaptıkları hatalar oldu. Yani sadece Emre üzerinden değerlendirmenin yanlış olduğunu düşünüyorum. Orta sahalar da, özellikle merkez orta sahalar verdiğimiz pozisyonlar içerisinde zaman zaman olmadılar. O yüzden genel olarak biz takım olarak bu pozisyonları verdik. Onun yanında e, tabii ki Torreira bugün gerçekten kapattı. Kendi çevresindeki arkadaşlarının eksiklerini de kapattı. Topları kazandı, oyunu kurdu. Yani birçok şeyi doğru bir şekilde yaptı. Hem pas yüzdesi hem e, verilere, sayılara baktığımızda hem defansif anlamda hem de e, topla oynama anlamında çok iyi işler yaptı. E, tabii ki Sergio iyi bir maç oynamadı bugün ama e, tabii ki onun kalitesini biliyoruz. Belki Dries için de yani bunun daha üstüne çıkabilecek oyuncular, daha iyisini, Mertens'te daha iyisini yapabilecek oyuncular merkezde ama özellikle dediğim gibi bugün Torreira oradaki eksikleri de bir nebze kapattı ama bu yoğun maç trafiğinde de tabii ki bu tür Zaman zaman maçı içerisinde oyuncularımızın performans düşüşleri oluyor. E, yoğun da bir hafta geçiriyoruz. E, bir sonraki maç tabii ki bizim için çok daha önemli olacak. Çok daha farklı bir hazırlanmamız gerekiyor. E, tabii ki çok önemli bir takımla maçımız var. Bu maçta tabii ki bugünden daha iyi olacağımızı e, söyleyebilirim. Bir kere rekor, e, hep söylüyorum, yani benim kırdığım bir rekor değil. Biz bunu Galatasaray takımı, Galatasaray camiası olarak bu rekoru kır- kırıyoruz. E, ben de bunun başındaki teknik adamım. Bu dönemin başındaki teknik adamım. İnşallah yani bu seneki ana hedefimiz şampiyon olmak. Yani şampiyon olduğumuzda yani onu kendimize en büyük rekor olarak görüyoruz ama hafta haftada bütün maçları kazanmamız gerekiyor. Kazanmak için kazanmaya odaklıyız. Bütün maçları üç puanla geçmek, rakiplerimizle aramızdaki puan farkını açmak istiyoruz. Bunun için de hep kazanmak zorundayız ama aslında dediğim gibi tam olarak rakamlara takılmadan ama bir de bunu motivasyon olarak kendim hem kendim yaşıyorum hem oyuncularım yaşıyor. Yani bu kadro, bu seneki kadro bu rekorları kırabilecek kapasitede bir kadro ve çok iyi bir şekilde gidiyoruz. İnşallah nice maçlar kazanırız, böyle devam ederiz. Tabii ki yani her maça hazırlanmak zor. Bazen iç sahada e, bu anlamda iyi oynadığımız maçlar da var. E, bazen skoru alıp daha sonra yavaşladığımız maçlar da oldu. E, bununla ilgili tabii ki yani konsantrasyon zaman zaman aynı, her maç aynı olmuyor. Bu net. E, bunu biz tabii yaşatmaya çalışıyoruz. Aslında burada taraftarımız da bunu net bir şekilde takıma vermeye çalışıyor ama bazen rakiplerin oyunu da olmuyor. Yani bugün baktığımızda yani rakibimizin özellikle e, ne yapacağını net bir şekilde biliyorduk. İşte uzun top oynayacaklar, ikinci topu alacaklar, e, geçiş oyunu oynayacaklar. Bekleyen bir rakip olacak. Kendi sahasından çok fazla çıkmayacak ama e, geçişte bunu kullanacak. Aslında net olarak bildiğimiz bir şeydi. Bugün zaman zaman gafil avlandık ve bu da e, bazen kendimize güven olarak sahada eksiklerimizi ortaya koydu. Ama dediğim gibi rakibin de çok fazla e, kendi yarı sahasından çıkmaması, topun arkasına geçmesi e, bu anlamda bazen bizim için de sıkıntı oluyor aslında. Yani maç kalitesi ve oyuncunun konsantrasyonu bir anlamda düşüyor. Yani e, şöyle hem e, kendi puan durumumuza bak, e, kendi tabii ki puan durumuna bakıp kendi maçlarımıza bakıyorum. İşte rakiplerimizin bir de maçlarına bakıyorum. Yani burada rakiplerimizin e, fikstür anlamında bizden daha zor fikstür oynayacağını şu özellikle beş haftalık bölümde e, bunu net bir şekilde görüyorum. Tabii ki her maç çok zor. Bugün bunu net bir şekilde yaşadık ama iç saha maçımızın daha fazla olduğu bir fikstür bizdeydi. Rakiplerimizin biraz daha dış saha maçlarının yoğun olduğu bir fikstür var. E, bununla birlikte e, dediğim gibi yani Kazanıp aslında rakiplerimizin maçını seyrediyoruz veya öncesinde seyredip ona göre çıkıyoruz. E, amacımız puan farkını açmak. Yani son haftalarda özellikle Fenerbahçe ile ilgili son dakika golleriyle Fenerbahçe'nin lige tutunduğunu, bu anda puan farkını e, koruduğunu net bir şekilde görüyoruz. Burada da tabii ki bu puan farkını ileriye götürmeye çalışıyoruz. Kazanma alışkanlığı yakalayıp onu sürdürmek aslında, yani kazanacağını ve kazanabildiğini bilmek aslında bizi burada biraz daha motive ediyor. Yani bugün de bunu ortaya koyduk. Yani bu maçı kazanırız, her takımı yeneriz psikolojisiyle biraz daha çıkıyoruz ve bu da bazen yani işlerin iyi gitmediğinde bile bunu net bir şekilde ortaya çıkartabiliyor. Ya aslında e, tabii bu açık olarak bir ara e, sol bekle ilgili bir düşüncemiz olmuştu. Özellikle orada Türk olarak e, bunu düşünüyorduk ama e, Kazımcan iyileşti. E, Leo Dubois orada iyi bir performans verdi. Biz bunu e, rafa kaldırdık. Yani burada Kaan e, transferiyle savunmadaki e, düşüncemizi ortaya koyduk ve bunu şu anda rafa kaldırdık. Yani şu anda bu bölgeyle ilgili transfer yapmayacağız gibi gözüküyor. Tabii ki transferin son gününe kadar hocalara güven olmaz. <laughs> Değişiklikler olabilir ama dediğim gibi burada çok fazla transfer yapmayacağız gibi gözüküyor. Ama yani dediğim gibi transfer işi, yani çok önemli bir oyuncu gelir. Farklı mevkilerde oynayabilen, düşünebileceğiniz bir oyuncu gelir. Bu bir haftalık süreçte, artı bir haftalık süreçte Türkiye için bu anlamda bir avantaj oluyor. Bununla ilgili eğer bizim çok inandığımız, istediğimiz ve beğendiğimiz bir oyuncu bize gelirse bu da her mevkiyle ilgili düşüncelerimizden biri olabilir. Yok, kanat oyuncusundan çok yani öyle bir şeyimiz yok ama yani demin de söyledim, yani direkt olarak bize böyle katkı sağlayacak, kadro içerisinde bize çok olumlu bir şey hava katacak, çok kalite katacak bir oyuncu olursa yani her bölgeyle ilgili bunu düşünebiliriz ama bir yine bir haftalık bir sürecimiz var. Burada yani elimizde gelen seçeneklere göre bununla ilgili seçebiliriz. Çünkü iki tane oyuncumuzla yollara ayırdık. Ee, ben onlara da teşekkür edeyim. Patrick Van Aanholt ve Haris Seferovic'e buradan teşekkür edeyim. Ee, onlara da başarılar diliyorum ama yani o bölgelerle ilgili e, şu andaki net bir düşüncemiz yok. Ama bir hafta içerisinde e, farklı bir düşüncemiz olursa e, belki bir transfer yapabiliriz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Estağfurullah abi. Ben de buradan baskı yiyorum o yüzden. <laughs>
İki dakika, iki dakika.